Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte birinci part 1 çekecektim. Atamadığım için. Şimdi böyle çekeceğim. Yani o sahneyi izleyemeyeceksiniz. Mecbur. Bakalım. Araçları sollayabilecek miyiz 15 defa 60 saniyede? Solladım. Solladım. Kaldı 11. Solla. Sollamış olayım. Tıra çarptım. Mecbur. Olamadı. Böyle geçemez. Böyle farklarım. Basbayağı ben bunu. Arkadaşlar bir tane harcayacağım mecbur. Kaldı kaç tane acaba? Şimdi ben bu aracı nasıl sollamak biraz zor oluyor. Ve tamamladık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya arkadaşlar ben bu reklamlardan bıktım.
1, 1, 2, 3, 4.
Gerçekten. Ve biz devam edelim. Alt seviye olduk. Ve son iki seviyede atlarsak artık ön kaldırmayı size göstereceğim. Belki oyunda arka kaldırma da vardır. Hiç bilmiyorum. Ben tek ön kaldırmayı gördüm. Ya bak geri gelmeleri çok gıcık ediyor. Ha, bu kadar daha mesafe gideceğiz. Tamam o zaman kolay. Hemen şunu bir sollayalım. Şunu da sollayalım. Şunu da sollayamadık onu. Bunu da 5000 kilometre uzağına uçtuk. Yapmamız lazım. Yapamayız. Maalesef tekrardan yapıyoruz. Ama sizin için bunu hemen bitireceğim. 2 kilometre. Bayağı bir uzun.
Çarpmadan yapmamız lazım bu işi. Ve yavaşlamadan. Biraz zor. Daha doğrusu çok zor. Bu denilebilir. Şu an deminkinden daha da iyi gidiyorum galiba. Evet. Solladım araçları hep. Ve görev bitti. Bu da 7 seviye olunca mı veriyordu arkadaşlar? Galiba 7 seviye olunca veriyordu. Paramıza bakalım. 9000. Motorlara bakalım. Sizin için bir tane almaya çalışacağım. Bence bunu alalım. Ama bir sonrakinde alalım. Arkadaşlar sence? Şimdi bir el daha oynuyoruz. Ondan sonra mecbur alacağız. 4 kilometre. Biraz abartı. Ben daha 2 kilometreyi zor yapıyorum. Neyse deneyeceğiz. Sizin için arkadaşlar deniyorum. Sence geçer miyim şuradan? Tamam, hallettik. Bunları geçtikten sonra bir şey kalmıyor galiba. 50 saniyemiz daha var. Ama hiç çarpmamamız lazım işte. Sıkıntı bu. Aslında bunu tamamlayamam galiba. Bunu tamamlayabilirim de gibi duruyor arkadaşlar. Sizin için tamamlamaya çalışacağım. Ya araba niye önüme geçiyorsun ki? Olduğun yerde geçemiyorum. Ve biraz fren yapacağız. Burada mecbur. Yapalım hadi. Lütfen. Ve görevi tamamladık. Ucu ucuna. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta şey oynayan var mı? Boxing Ligi. Ve şimdi sizin için az önce gözüken motoru alıyorum.
10.000 istese de aslında bunu da alabilirim de. Ben bunu alayım. Ama onun için daha sonradan almam gerektiği için şu an kaç basıyorum? Orada yazıyor tek. En fazla 130 basıyoruz galiba. Tamam, bunlar kolay. Ama çarpmadık sürece. Arkadaşlar gıcıklığına hızlanıyorlar ben hızlanınca. Hayır tabii ki. Sizin için tekrar deneyeceğim. İnşallah olur. Bunu yapacağım. Bunu yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Bu arada biraz yavaş hızlanıyor bu motor. Şu an 100 basmak üzereyim. Birinci motor daha hızlı 100 basıyordu galiba. Hemen şurayı da geçiyoruz. Ve buradan da çarpıyoruz. Tabii ki. Başka ne yapacaktık? Bunu tamamlayamam diye düşünüyorum. Ama inşallah da tamamlarım. Ve tamamladım. Arkadaşlar. Şuna bak. Ucu ucuna. Ucu ucuna level atlayamadım. İlk defa şunu böyle gördüm. Aa, arabayı nasıl görmedim? Bayağı bir gidilecek. Arkadaşlar sence baştan başlamalı mıyım buradan? Evet. Çünkü bayağı çıktı.
Şimdi bayağı bir gittiğimize göre ve birinci yere rahat varırım galiba. Ama bitişe biraz zor varırım. Ve şu an tünelden geçtiğimiz için biraz daha ses çok çıkıyor. Ve kaza yapmasaydım olmayacaktı. Ya araba niye geçersin ki ya, ben geçemeyeyim diye. Hemen hadi yaparım diye düşünüyorum. Ama yapamayacağım gibi de duruyor. Yok, imkanı yok. Daha bitişi zor gördüm. Hadi sizin için basıyorum. Ve 8 seviyeye vardık. Ama hep reklam geliyor. Sıkıntımız bu. Ve artık ön kaldıracağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu oyunu yükleseniz de olur. Yüklemeye değer mi diye sorarsanız değer gibi. Şimdi hemen şuradan geçip bir ön kaldıralım. Bayağı kolay ama ilk başlarda bayağı bir zorlanıyorsunuz. Özellikle arabalar zorla önünüze geçiyor. Bazen. Şuraya geçeyim, ön kaldıracağım. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ve burada şöyle bir şey fark ettim. Burada bayağı çok şey var. Ama bayağı da yakın. Bunun için de az süre veriyor olmalı.
Vallahi artık harcamaktan bıktım. Ama harcayacağız mecbur. İleride çok göreceğiz. Ön kaldırma anında gitti. Bir artistlik yapayım şu arabalara. Hop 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 hop. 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 Şöyle. Basıyoruz. Basamadık. Neyse ki ön kaldırmamız gitmedi. Böyle yere mi çakıldı? Şunu 10.000 yapan var mı diye sormuştum. Şu an 10.000 yapmışım. Tabii ki varamayacağım değil mi? Arkadaşlar atla diyeyim mi? Hadi atla dedim. 12. görev. Bayağı geçmiş. Ama bayağı da yapılacak. Daha 20 79'a kadar var arkadaşlar. O hayır. Daha da fazla. 93'e kadar. Şaka yapmıyorum. Gerçekten de bayağı fazla. Şimdi başlayalım. Hemen ön kaldırmayı dolduralım. Ondan sonra bir ön kaldıralım. Bir salise, üç salise. Ne fark etti? Bir de ilerlemeli. Çok fenaydı. Ya %100 kaybediyorum ben hep. Baştan alacağım diyecektim arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese bye.